Rüyada zam görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zam görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zam görmek. Zan biri için iyi düşünmek hayra ve hayra vesile olacak şeylere delalet eder. Ayrıca bakınız, kötü zan, şüphe. Rüyada herhangi bir zanda bulunmak, suç ve haram islediginize yorumlanır. Birisi için ben öyle zannediyorum. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.